Süper Lig'de şampiyonluk ateşi ara transfer dönemiyle yeniden harlanıyor. Dev kulüpler, T F F'nin belirlediği milyarlık harcama limitleri çerçevesinde hem bugünü kurtaracak hem de yarını inşa edecek hamleler için düğmeye bastı. Masada dünya yıldızları, astronomik maaşlar ve stratejik kiralama modelleri var. Ligin zirvesinde yer alan Galatasaray, yaklaşık on iki nokta sekiz milyar T L ile en yüksek harcama limitine sahip kulüp olarak pazarın en güçlü aktörü. Teknik direktör Okan Buruk'un önceliği, defansif orta sahayı Manuel Ugarte ile güçlendirmek. Manchester United'ın Uruguaylı yıldızı için otuz milyon euro bonservis bedeli konuşulurken, Sarı Kırmızılılar bu transferde vatandaşları Muslera ve Torreira'nın ikna gücüne güveniyor. Şampiyonlar Ligi'ndeki gidişata göre sonuçlanacak bu dev operasyonun yanı sıra Inter'den Davide Frattesi de kiralama formülüyle gündemde. Ayrılık tarafında ise Berkan Kutlu Konyaspor'la anlaştı. Yusuf Demir ile yolların ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Fenerbahçe cephesinde ise tek bir hedef var: mutlak şampiyonluk. altı nokta iki milyar Türk lirası harcama limitiyle hareket eden yönetim, Alexander Sörloth transferi için tüm sınırları zorluyor. Norveçli golcünün toplam maliyetinin doksan milyon euro gibi devasa bir rakama ulaşabileceği belirtiliyor. Eğer Sörloth olmazsa B planı Belçikalı yıldız Romelu Lukaku. Ayrıca orta saha için Lazio'dan Matteo Guendouzi ile prensip anlaşmasına varıldığı ve ilk resmi imzanın Samsunspor'dan Anthony Musaba'ya attırıldı. Beşiktaş, Sergen Yalçın önderliğinde yeni bir kimlik inşasına başladı. Siyah beyazlıların ilk hedefi orta sahaya Borussia Dortmund'dan Salih Özcan'ı monte etmek. Rafa Silva'nın olası ayrılığına karşı Olympiakos'tan Yusuf Yazıcı listede ilk sırada yer alırken, kalede Mert Günok yerine Chelsea'den Filip Jörgensen için bir buçuk yıllık kiralama teklifi masada. Beşiktaş'ın stratejisi yüksek bedelli transferler yerine Sergen Yalçın'ın dinamik oyununa uygun milli çekirdek bir kadro kurmak. yedi nokta sekiz milyar T L limitine rağmen borç yükü nedeniyle temkinli ilerleyen Trabzonspor fırsat transferlerine odaklanmış durumda. Uğurcan Çakır'ın satışından gelen bir nokta dört milyar T L borç ödemelerine giderken, hücum hattı için Wolfsburg'un yıldızı Andreas Skov Olsen için girişimler sürüyor. Bordo Mavililerin elindeki en büyük koz ise değerine elli milyon euro biçilen genç yetenek Christ Inao Oulai. Özetle kaynaklar bize şunu gösteriyor. Galatasaray mevcut gücünü korumayı, Fenerbahçe büyük risk alarak vites yükseltmeyi, Beşiktaş yeniden yapılanmayı, Trabzonspor ise finansal dengeyle potansiyelli isimleri kadrosuna katmayı hedefliyor. Bu dönem sadece puan tablosunu değil, kulüplerin ekonomik geleceğini de tayin edecek. Bu transfer dönemi yüksek bahisli bir poker masasına benziyor. Galatasaray masanın en çok çipine sahip oyuncusu olarak oyunun temposunu belirliyor. Fenerbahçe ise elindeki tüm değerleri tek bir büyük el olan Sörloth için masaya sürerek şampiyonluk adına rest çekiyor.
Süper Lig'de Ocak ayı transfer kazanı işte bu stratejilerle kaynıyor. Galatasaray'ın on iki nokta sekiz milyar liralık dev bütçesiyle Ugarte operasyonu mu, Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda her şeyi göze aldığı Sörloth kumarı mı, yoksa Beşiktaş'ın Sergen Yalçın ile başlattığı Salih Özcan merkezli yeni kimlik inşası mı? Sizce bu transfer savaşının mutlak kazananı hangi kulüp olacak? Görüşlerinizi ve favori transfer adaylarınızı mutlaka yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Süper Lig devlerinden en sıcak haberleri, harcama limitlerindeki son dakika güncellemelerini ve biten tüm transferleri anında öğrenmek için kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bize destek olabilir, bildirimleri açarak bir sonraki transfer dosyamızdan ilk siz haberdar olabilirsiniz.